Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ederek sözlerime başlamak istiyorum. Tabii ilk ilk senemizde
Güneşisin sen ruhumun.
Sipariş doyna veşmara roke veşmara roke و هر دو بشمارا roke tamam başa hedi چند روزا چه اما هاجی چه بابا Yani sen bunları
Boyuna demeyin de.
Bugün Milli Eğitim Bakanlığımızın Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü tarafından e, Halk Eğitim Merkezlerimiz etkinliklerini ilk kez e, bir hafta boyunca e, kutlamaya başladık. E, bu hafta Hayat Boyu Öğrenme Haftası olarak ilan edildi. E, biz de ilçemiz e, Halk Eğitim Merkezi e, aracılığıyla ve Aile Destek Merkezi aracılığıyla yapmış olduğumuz tüm kurslarımızı e, bugün itibariyle halkımıza e, ürünlerimizi sergilendiği güzel bir program icra ettik. Geçen yıl iki bin yirmi yirmi bir tarihi itibariyle toplamda yüz doksan kursu açtık. E, ya bu kurslar sayesinde kadınlarımız ev ekonomilerine katkı sağladıkları gibi kendi e, bireysel gelişimleri noktasında da e, hakikaten e, güzel mesafeler kat ettiğini görmüş olduk. Yani köylerimizin e, genel nüfus oranı yüksek olduğundan dolayı e, mümkün olduğunca öğretim görevlisi, usta öğreticisini bulduktan sonra e, en ücra köyümüzde de olsa, merkezde de olsa talep edilen kursları açmaya doğrudur, doğrudur. E, tüm kurslarımızı açmaya gayret ediyoruz. Yani Uludere Kaymakamlığı olarak e, tüm ürünlerimizi, el sanatları olsun ve diğer gıda ürünlerimiz olsun, bayanlarımızın üretmiş olduğu e, ürünleri Uluyörem markası altında pazarla sunmaya gayret. E, kendimiz bireysel satış yerlerinde, marketlerde olsun e, küçük standlar açarak ürünlerimizi vatandaşlarımıza ulaştırmaya gayret ediyoruz.
Bünyesinde özellikle yöresel kilim alanında, el sanatları alanında e, ve e, yöreye özgü nakışlar e, gibi alanlarda birçok kurs açtık. Kurslarımızın her yıl sonu e, bir sergiyle e, Uludere halkına sunuyoruz.
Merkezimizde yıl boyunca yapılan malzemelerimizi bugün burada Hayat Boyu Öğrenme etkinliği kapsamında sergiliyoruz, satışa sunuyoruz. Merkezimizde değişik alanlarda bir sürü kursumuz var. Bunlardan biri yöresel kilim kursumuz, örgü, amigurumi kursumuz, dikiş kursumuz var, satranç kurslarımız var. Değişik alanlarda bir sürü kursumuz var. Bugün burada bayanlarımız bunları sergiliyorlar. Üstelik aile destek merkezlerinde yapılan malzemelerle de, satışa sundukları malzemelerle de ev ekonomilerine katkıda bulunuyorlar. Bize bu imkanı sağlayan başta ilçe kaymakamımız Ahmet Solmaz Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Vakıf Müdürümüz, Halk Eğitim Müdürümüz, Milli Eğitim Müdürümüz, bu desteklerini esirgemeyen bütün kurum amirlerimize çok teşekkür ederiz.